Merhaba arkadaşlar, bugün online kafa topunda bölüm bölüm oynayacağız. Arda Turan'ı almıştım, hatırlarsınız. Hemen başlayalım şöyle bir sezon 68'den. Daha sonra diyelim. Kapatayım. Ne oldu ya? Şöyle tamam, evet. Evet. Arda Turan'la şu iziyi yeneceğiz. Artık bölüm bölüm çekeceğiz. Kaç bölüm çekeceğime yani karar vermedim. Bazı bölümlerde arkadaşlarımla oynayabilirim. Bazı bölümlerde de tek oynayacağım arkadaşlar. Şöyle 2-0 yaptık. Onup biz tabii ki de biz profuz. Abi bizimki kendisi gidiyor şu an. Abi bizimkinde bir değişiklik var şu an. Vurdu. Hayır. Hayır. Hayır vurdu. Bir gol istiyorum. Gol istiyorum. Gol istiyorum. Hayır, çok kötü bir atak gelişiyor. Türkiye Turan vurdu, gol oldu. 4-1 Türkiye yeniyor. Gol oldu. Burak Yılmaz'ın bir golü takımı güzelleştirdi. Evet. Kim olsun? Arda Turan. Türkiye'miz temsilcen. 5-1 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gecenin biri. Fazla sesim çıkmayabilir yani. Hop. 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 Hoppa. 8-1. Gol. Evet, çok güzel bir gol. Onu da atıp bırakacağım. Zaten atılmış durumda. Son 6 saniye, son 5 saniye ve gol. Evet, gol. Bırakacağım. Ne yaparsa yapsın. Daha doğrusu attı. Hadi ben bitseydi be. Onu sadece bir gol bıraksaydım ya. Ben de sandım atamaz diye. Attı. Neyse, boş ver. Hemen bir tane daha maç oynayalım. Ve videomuzu bitirdim arkadaşlar. Rakip aranıyor. Hep böyle, hep neredeyse bugün bir 15 dakika beklemiştim. Şimdi olmaz inşallah.
Hadi. Olmayacak. Yeniden deneyeceğiz. Evet, hemen denedik ve çıktı. Yine başka adam ama yine aynı sembol, aynı karakter ve onu yeneceğiz. En sevdiğim top yalnız attı, zıplaya zıplaya basamadım. Bu iyi oynuyor. Evet, çok iyi oynuyor yani. O da pro. Biz de profuz ama onu yeneriz. Evet, vurdu, gol oldu. 2-1. Sonuç 2-1. 2-2. Sen kimsin bizi yeneceksin? Hayır. Hayır, attı. Aha atamaz o. Aha atamaz o. Attım ve kendi kaleme attırdı ya. Gol. Ne oldu? Gol. Ne oldu? Bunu da atmak istiyorum. Gol. Kendi direğimden attım lan seni. Lan attım, bunu da attım. Hop. Hop. Golü de attık şöyle. Hadi be, hadi be, hadi be. Hop. Hop. Gol. Hadi be. Gol. Gol. Onu attık arkadaşlar. Bu kadar hep gol gol deyince sıkılıyorum yani. Prof olduğumuz için hep gol atıyoruz. Param biriktiğinde 500 lira olduğunda direkt amatör lig oynayacağım. Ve arkadaşlar ben o bölümlerde yani Arda Turan'ı geliştireceğim. Iron Man kafa yapacağım. Iron Man'e gözlük takabilirim yani, öyle düşünüyorum. Gözlük takılıyor mu, takılıyor mu bilmiyorum. Takılıyorsa takarım yani, her şeyi yaparım. Kuyruklardan. Aha adam 9 oldu. Allah, 6 saniye. Vallahi da 6 saniye. 11. Adam 9 olmuş. Haberimiz yok. Yendik. Hadi girsin be, girsin be. Abi bari girseydi ya. Girseydi rahatlardık şöyle bir. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.